İsrail, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın kesintisiz desteğini alarak Gazze'de Müslümanlara yönelik sistematik bir katliam yapıyor. Hamas daha önce de İsrailli rehineleri sağlık nedenlerinden dolayı serbest bırakmıştı. Filistin'deki İslami Cihat Örgütü iki rehinenin görüntülerini paylaştı. İsrailli iki esiri daha bırakacaklarını duyurdu. Esirlerden yaşlı kadın Hanna Kastir'le 13 yaşındaki Yagil Yakup insani ve sağlık nedenlerinden dolayı serbest bırakılacak. Görüntülerde tekerlekli sandalyede yaşlı bir kadın ve bir çocuk yer alırken her iki rehine de kendilerine iyi davranıldığını söyledi. İsrail Başbakanı Netanyahu'ya ateş püskürdü. Serbest bırakılması düşünülen İsrail esirlerden yaşlı kadın Hanna Kastir, "Netanyahu güzel olan her şeyi bombaladı. O insanları hedef aldı ve onlara işkence yaptı. Çocukların öldürülmesinden o sorumlu." dedi. Netanyahu'nun büyük hatalar yaptığını dile getiren Kastir, bunun İsrail toplumuna ve diğer toplumlara zarar verdiğini dile getirdi. Gazze'de yaşananlardan ve dünyadaki istikrarsızlıktan Netanyahu'nun sorumlu olduğuna dikkat çeken Kastir, Netanyahu'nun hükümeti bırakma zamanının geldiğini vurguladı. 13 yaşındaki Yakup, Netanyahu'ya şu cümleleri söyledi. "Olanlar inanılmaz. Bombardımanın boyutu korkunç ve vahşi." Netanyahu için çocukları öldürdüğünü ve İsrailli esirlerin de dolaylı yoldan öldürüldüğünü söyledi. İsrail'in temel ihtiyaçları kestiği için esirlerin bundan mahrum kaldığının altını çizdi. Eğer başlarına bir şey gelirse sebebinin Netanyahu olduğuna dikkat çekti.